Sayın seyirciler, 11 Şubat Çarşamba günü, yani yarın hem Türkiye için hem yakın coğrafyamız için hem de dünya açısından da gerçekleşecek çok önemli 3 kritik görüşme var. Biz bu 3 kritik görüşmeyi uluslararası ilişkiler uzmanı Doktor Necmettin Mutlu'yla ana haberde konuşacağız. Öncelikle Necmettin Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cüneyt Bey, sağ olun, iyi yayınlar.
Şimdi 3 görüşme var, 3 farklı kentte. Bir gelsin bakalım.
Evet.
Yarın Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'i ağırlayacak. Aynı gün, yani belki saatler farklı olacak ama Washington'da bir kez daha ABD Başkanı Donald Trump sevdiği Bibi'yi ağırlayacak ki 7. kez, bu da önemli. Ve New York'ta bu sefer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erhürman'la Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres arasında da yine önemli bir görüşme olacak. Diplomaside bu kritik 3 görüşme önemli elbette sonuçlarıyla.
Evet.
Necmettin Hocam, tabii beşer dakika halinde bu 3 görüşmeyi ayrı ayrı beşer dakika vererek değerlendirmenizi isteyeceğim. Öncelikle tabii ki komşu Yunanistan ve Mitsotakis zamanlamasıyla kritik bir süreç, coğrafyada yaşananlara baktığımızda Erdoğan-Mitsotakis görüşmesi nasıl geçecek, ne olacak, sorunlar çözülecek mi?
Evet. Şimdi bu görüntüye baktığım zaman aslında şunu görüyorum. Dünyada artık bütün meseleler birbiriyle ne kadar ilişkili. Yani bağlamları artık birbirinden böyle tamamen soyutlayarak konuşamıyorsunuz.
Hı hı.
Mitsotakis Erdoğan görüşmesinden çıkacak sonuç şu. SAFE programı uygulanıyor biliyorsunuz ve şu an ortada bir Avrupa Birliği'nin SAFE kapsamında verdiği bir para var.
Hı hı. Evet.
Ve Türkiye buraya üye olacak mı, olmayacak mı? Türkiye buradan faydalanacak mı, faydalanmayacak mı?
Hı hı.
Mitsotakis yani kafasında muhtemelen şu teklifle gelecek. Lütfen bize Doğu Akdeniz'de zorluk çıkartmayın. Biz de karşılığında SAFE'e girişinizi veto etmeyelim. Çünkü Almanlardan bu konuda baskı yiyorlar.
Hı.
Yani şimdi az önce bağlantılı dedim ya. Şimdi Netanyahu, Mitsotakis ve Güney Kıbrıs arasında Doğu Akdeniz'de biliyorsunuz bir voltran var.
Evet.
Hatta Netanyahu dedi ki imparatorluk hayalleri yok, unutun onu filan dedi.
Evet.
Daha sonra Sayın Bakan Hakan Fidan ne Türk ne Fars ne Arap tahakkümü.
Hı hı.
Bütün ülkede bölge boyunca ülkeler bir araya gelir, sorunlarımızı çözebiliriz.
Hı hı.
Kimsenin kimseye tahakküm etmeye hevesi olmamalı, gereği de olmamalı dedi.
Hı hı.
Daha sonra zaten Sayın Cumhurbaşkanı Suudi Arabistan'a gitti, Mısır'a gitti, bütün bölge ülkelerini ziyaret etti.
Evet, evet.
Şimdi Netanyahu orada Türkiye'yi gazlamaya çalıştı bir nevi.
Doğru.
İmparatorluk hayalleri yok, unutun onu. Türkiye'de dedi ki ya benim zaten imparatorluk olma gibi bir hevesim yok.
Hı hı.
Bakın şimdi bu gaz meselesi çok önemli, tahrik meselesi.
Hı.
Suriye'nin kuzeyinde de bunu yaptılar ve aylarca yaptılar. Yani Türkiye'ye oraya gel gel yapıldı. Yani bunu biz defaten ifade ettik, hatta kızdılar da bize. Yani ama işte buna akıl denir. Yani bu işte mücadele akılla olur.
Muhtemelen Sevr karşılığında Doğu Akdeniz'de zorluk çıkartma diyecekler.
Hmm.
Çünkü Yunanistan'da şu an Trump'ın oğlunun eski nişanlısı büyükelçi.
Evet.
Ve orada Exxon'la, Chevron'la şu an ilişkileri yürütmeye çalışıyor. Yunanların kafada şu var.
Hmm.
Biz bu Doğu Akdeniz'de Türkleri alt edemedik. Yani gittiler Libya ile anlaştılar, yeni bir oyun kurdular. En iyisi burada meseleyi çift taraflı olmaktan uluslararasılaştıralım.
Hmm.
Yani meseleyi büyütelim.
Evet.
İçine İsrail'i katalım, Amerikalıları katalım, Exxon'u, Chevron'u Avrupa Birliği'ni katalım ve meseleyi burada bir uluslararası kriz haline getirelim ve Trump'ın da Ukrayna'dan sonra ve Gazze'den sonra dikkatini buraya çekelim.
Hı hı. Avrupa Birliği'ni katalım. Hı hı.
Mümkünse şirketleri de buraya getirelim ve burada yeni bir meşruiyet arayalım. Şimdi Batı'nın şu an bütün derdi şu an enerji.
Hmm.
Çünkü Ruslarla olan bağımlılıklarını kesiyorlar.
Enerji. Evet.
2027 yılına kadar da alternatif kaynak bulmak zorundalar. Bu da karşımıza nerede çıkacak biliyor musunuz? Güney Kıbrıs'ta çıkacak.
Hmm.
Yani
Sırayla gideceğiz oraya. Aslında bu yarınki 3 kritik görüşme hepsi birbiriyle bağlantılı.
evet. Kesinlikle bağlantılı.
Hiçbiri birbirinden bağımsız değil şu anda.
Kesinlikle bağımsız değil. Artık dünyada bütün meseleler, bağlamları birbirinden kesin çizgilerle ayıramıyorsunuz.
Hı hı.
Yani analizlerin zaten gereği bu. Bağlamlar, bağlantısallık çok fazla. Şimdi ikinci meseleye gelelim. Yedinci dediniz ya, Netanyahu buna şöyle diyor.
Tabii, evet.
Diyor ki eğer İsrail'de Knesset'teki konuşmasını saymazsak yedinci. Bu 8 ya da 9 da olabilir. Şimdi burada biliyorsunuz Ermenistan'ı zaten Vance gitti, ziyaret etti. Orada yeni bir nükleer...
Nükleer anlaşma.
Şimdi Amerikalılar orada şunu deneyebilir. Erken öngörü olsun. İran'a şunu teklif edebilirler. Gelin bu elinizdeki %60 zenginleştirilmiş uranyumu bir çok uluslu konsorsiyuma taşıyalım ve buradan hepimizin kazanacağı <clears throat> bir enerji üretim modeli deneyelim.
Evet. Hmm.
Bunu İran'a teklif edebilirler. Bakın bunu kenara not etmek lazım. Neden?
Ermenistan.
İran'a teklif edebilirler.
İran'a ama
Ermenistan'a nükleer yakıtların, evet, üçüncü ülke Ermenistan olabilir.
üçüncü ülke hani hep düşünülüyor ya bu. Üçüncü ülke Ermenistan olabilir mi? Çünkü İran'la Ermenistan ilişkilerinin bildiğim kadarıyla iyi oldu.
Gayet tabii iyi.
Hep söylenir.
Karabağ'da zaten açık destek verdiler.
Evet. Hı hı.
Yani şimdi bu, bakın Barak'ın satır aralarını iyi takip etmek lazım. Şöyle bir ifade kullandı. Dedi ki burada Hazar'ı Akdeniz'e bağlayacak yeni bir konsept deneyebiliriz. Hatta onu ilk söylediğinde benim aklıma Sokollu'nun projesi gelmişti.
Hmm.
Biliyorsunuz Hazar'ı Karadeniz'e bağlama projesi vardır.
Evet, evet. Hı hı.
Hatta Süveyş de onun fikridir. Şimdi burada özellikle Rusya'yı, İran'ı enerji arzını kontrol etmek için çevreleme politikası bağlamında Hazar'ı Karadeniz'e bağlayacak. Yine geliyoruz Güney Kıbrıs'a.
Evet.
Yeni bir konsept deneyebilirler. Nükleer de bunun bir adımı olabilir. Nükleerden para kazanma fikri de bunun bir adımı olabilir. İran'ı ikna edebilirlerse.
Peki. Ama Netanyahu birkaç gün öncesinde öyle konuşmalar yaptı ki biz olmasaydık Amerika'da olmazdı, hiçbiriniz olmazdınız, bu kadar refah içinde yaşayamazdınız diye adeta üst perdeden göndermede de bulundu. Yani hani giderken bu mesajı Beyaz Saray'a, Trump'a vererek gidiyor.
Eli şurada güçlü. Elinin zayıf olduğu yerler var, güçlü olduğu yerler var. Kasım'da Amerikan ara seçimleri var.
Evet.
Ve Trump onun da korkusunu söyledi. Beni azledebilirler ya da ilk döneminde böyle bir girişim olmuştu, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Azletme girişiminde bulunabilirler. Çünkü Epstein
Epstein meselesinden dolayı da biraz sıkıntılı Trump.
AIPAC 100 milyon dolar sadece şimdiye kadar para topladı. Ya bu muhtemelen 800-900 milyon dolarları bulacak.
Hı hı.
Ve diaspora biliyorsunuz ya, Cumhuriyetçi Demokrat ayırt etmiyor. Herkesi destekliyor. Bu noktada Trump karşıtı bir dalga başlatmak isteyebilirler. Eğer İran'a saldırmazsa Netanyahu.
Hı.
Çünkü rejim düşmezse Netanyahu düşecek. Onun da seçimi geliyor. O da hatta seçimi 5 ay önceye çekmeye çalışıyor.
Hı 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 hı.
Şu an içeride eğer İsrail'i bir ulusal güvenlik moduna sokmazsa şu an seçimi kaybedecek.
Evet.
Zaten anketlerde de Yair Lapid, ondan sonra Naftali Bennett, özellikle Naftali Bennett'i tırnak içerisinde söylemek lazım, önde çıkıyor.
Hı hı.
Şu an Netanyahu'nun tek amacı İran'da bir gerilim.
Hı. İki tarafta seçimlerle alakalı birbirine baskı kuracak.
Baskı yapacak.
Yani lobiler aracılığıyla. Şimdi Ankara'da Erdoğan Mitsotakis, Washington'da Trump ve Bibi ve gelelim New York'ta BM Genel Sekreteri Guterres'le Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erhürman bir araya gelecekler.
Kesinlikle öyle.
Bu görüşme bunlarla bağlantılı mı?
Kesinlikle bağlantılı. Şimdi dedik ya Güney Kıbrıs zaten Avrupa Birliği'nin dönem başkanı.
Evet.
Şimdi dolayısıyla buradaki enerji politikalarında Güney Kıbrıs çok önemli bir yere geldi artık. Avrupa Birliği tam gaz buraya saldıracak.
Hmm.
Çünkü elinde başka alternatif kalmadı. Yani Ruslarla kestiği zaman ya Hazar petrolüne, ki Azerilerle ilgilenmelerinin sebebi de bu.
Evet. Hı hı.
Türkmenistan'la Türk Cumhuriyetleri ile ilgilenmelerinin sebebi de bu.
Evet, evet.
Ya da Güney Kıbrıs. En yakın Güney Kıbrıs. Fakat bu EastMed projesinin, işte ortaya attıkları EastMed projesinin uygulanabilirliği yok.
Hı hı.
Bunlar fantazi. Bakın Türkiye oraya su götürmek için bile, ki o çok büyük bir proje. Gerçek anlamda sahada uygulanabilirliği büyük, büyük bir proje.
Hı hı.
Denizin altına büyük know-how istiyor.
Evet.
Yıllardır uygulanamama sebebi bu zaten. Bu konuyu şu yüzden söylüyorum. Eğer Katar gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya aktarılması gibi bir proje gündeme getirilirse buna ilk başta Avrupa Birliği destek verir. Ki Friedrich Merz şu an Körfez turuna çıktı.
Hmm.
Dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum.
Evet.
Çıkmasının sebebi tam olarak bu. Yani artık Almanya'nın, Avrupa Birliği'nin, özellikle Almanya'nın ucuz gaz, yüksek ücretler, ondan sonra sanayi dönemi bitti. Artık yeni ekonomiye ayak uydurmak zorundalar, yeni kaynak bulmak zorundalar.
Hı hı.
Güney Kıbrıs'ı bu bağlamda çok bağlam var. Bağlam çok fazla.
Evet.
Ama en önemli bağlam bu. Burada Tufan Erhürman çok önemli bir şey söyledi.
İşte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin buradaki, çünkü tanınmıyor.
Evet.
Uluslararası arenada
Evet.
Görülmüyor, görülmek istenmiyor ama etkisi büyük Türkiye sayesinde.
Türkiye sayesinde şimdi Tufan Erhürman güzel bir şey söyledi. Diyor ki burada diyor çerçeveyi değiştirmemiz lazım. Ya şimdiye kadar biz Güney'le yaptığımız toplantılarda sürekli aynı çerçeveyle aynı yöntemle görüşüyoruz.
Evet, yeni bir şey söyleyen yok.
Yani artık yeni bir şey söyleyen yok. Sürekli bir araya geliyoruz. Federasyon konusunda anlaşamıyoruz, dağılıyoruz.
Olsun, iki devletli mi olsun?
Dağılıyoruz. Dolayısıyla burada çerçeveyi değiştirmemiz lazımı Birleşmiş Milletler'in gündemine taşımak istiyor olabilir. O bağlamda önemli. Ama burada Doğu Akdeniz'de asıl, onu da söylemek lazım, Şahmat edecek hamle Mısır'dı.
Tabii ki.
Yani Mısır'ın bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı'nın oraya bir diplomasi atağına çıkmış olması çok değerli. Çünkü ondan önce biliyorsunuz İsrail çekti Mısır'ı.
Evet.
Yani gittiler, anlaşma yaptılar. Hatta Mısır tarihinin en önemli anlaşmalarından birini yaptılar. Proje şu: Güney Kıbrıs'ın güneyinden gazı çıkartalım, Mısır'a taşıyalım.
Hı hı.
Çünkü East Med yani fantazi uygulanamadı.
Evet. Tamam, taşıyalım. Sonra?
Ondan sonra Mısır'da sıvılaştıralım.
Hı hı.
Oradan da tankerlerle götürelim Avrupa'ya götürelim fikrini işlediler Mısır'la.
Avrupa'ya.
Şimdi dolayısıyla Mısır'ın o cendereden çekilmesi lazım diye düşünüyorum. O anlamda Mısır atağı çok önemliydi. Doğu Akdeniz'deki bu satranç ileride İtalya'nın, Libya'nın, Tunus'un, Fransız karşıtlığının yükseldiği Güney Afrika ülkelerinin de Türkiye'nin cephesine çekilmesiyle yeni bir pencereye evrilebilir.
Hı. Şimdi tabii yarın Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mitsotakis'i ağırlayacak olması önemli. İşte yıllardır devam eden istikşafi görüşmeler var. Bazen kesintiye uğruyor, sonra kaldığı yerden devam ediyor. Bilmiyoruz, belki yine yarından itibaren bu istikşafi görüşmeler başlayabilir. Sorum şu, Mitsotakis ve Yunan basınına baktığımızda öyle şeyler söyleniyor ki Türkiye ile alakalı. Biz bayağı bir geride kaldık. Türkiye hem uluslararası diplomaside hem jeopolitik gücüyle hem siyasi gücüyle hem silahlı kuvvetleri, savunma sanayiyle aldı başını gidiyor ve yetişmemiz de zor. Dolayısıyla Mitsotakis eli güçlü bir şekilde Ankara'ya gelmiyor demek doğru olabilir mi?
Şimdi çok güzel bağlamı çok güzel bir yere getirdiniz şu yüzden.
Hı hı.
Şimdi Yunan muhalifi olsam ben şu soruyu sorardım. Bizim Türkiye ile çatışmamızdan bizim karımız ne?
Evet.
Yani çok önemli bir soru mesela. Şimdi burada kendi haberleri bu arada Ketimeri'nin diyor ki biz 200 milyar dolar para harcadık son 25-30 senede.
Hı hı.
400 tane startup'a yatırım yaptık. Hala Türklerin kurduğu bu savunma sanayi ekosistemini kuramadık.
Hı hı.
Bu işin sırrı ne? Şimdi eğer Mitsotakis gelip de Tayyip Erdoğan'a Bizi Doğu Akdeniz'de zorluk çıkartmayın. İşte bu casus belliği uygulamayın.
Hı hı.
95 tarihli karar gibi işte biz de sizi SAFE programına alalım falan gibi bir teklifle gelirse kesin çizik yiyecek. <laughs> Çünkü Türkiye'nin buna ihtiyacı yok.
Hatırlayalım, yıllar önce, 4-5 yıl önceki görüşmede Cumhurbaşkanı yemekli konuştular.
Evet, evet.
2 gün sonra gitti Avrupa'da başka şey söyleyince Mitsotakis'e dedi güvenmiyorum dedi. Benle gelip başka bir şey söylüyor, oraya gidiyor başka bir şey.
Dendias da aynısı. Şimdi Amerika'ya gidiyor, diyor ki Amerikalılara, ey Amerikalılar diyor, sizi şuna ikna edeceğim.
Evet.
10 yıl sonra Türklerin görmek istediği Doğu Akdeniz manzarası, bir de sizin görmek istediğiniz alkışlanmıştı.
Kongrede bayağı bir alkışlanmıştı, hatırlayalım. Tabii.
Şimdi buradan ya bu işe rasyonel bakmaları lazım. Bakın şu an Ermenistan onu yapıyor.
Evet.
Yani şu an Paşinyan dedi ki ya beni desteklemediler Karabağ'da, bir de beni tahrik ettiler.
Hı hı.
Apolistik kilise bizi savaşa sürükledi. İşte kahramanlık dedi, din savaşı dedi. Kaybettik, arkamızda duran yok diyor. Şu an yeni bir denklem kuruyor. Rasyonel bir denklem kuruyor.
Evet, evet.
Şimdi Yunanların da meseleye böyle, şu an propaganda yapmıyoruz yani. Rasyonel, gerçekçi bir manzara, tasavvur ortaya koyuyoruz. 1 milyon turist gitti Cüneyt Bey <laughs> adalara.
Evet, evet.
Yani Türklerle bu ideolojik savaştan karları yok.
Yunan adaları için. Tabii, tabii. Bunu aslında Yunan halkı bunu idrak ediyor. Evet, şeyler var, aşırı olanları var Yunanistan'da, onu söyleyelim.
İdrak ediyor, evet. Evet.
İşte ATK gibi bazı partiler var. ATK mıydı? Doğru mu söyledim?
Evet, evet, evet.
Ne yıldızıydı? Meşhur bir açılımı da var da.
Evet, evet, evet.
Şimdi umarız Mitsotakis de bu şiarla gelir Ankara'ya. Yani
Yani bilinçaltlarında şu var. Exxon'u, Chevron'u denkleme sokalım.
evet.
Amerikalıları bir şekilde Trump'ın iştahını kabartalım.
Hı hı.
Burada yeni bir denklem kuralım. Fakat Trump'la Tayyip Erdoğan arasındaki liderlik müzakeresi, liderlik ilişkisi o noktada değil.
Hı hı.
Yani bu siyaseti yanlış algılıyorlar.
Kesinlikle. Paşinyan'ın ki bu iki ülkenin nasıl kurulduğunu ve yıllarca Türkiye'ye karşı nasıl bir tutum olduğunu da hepimiz biliyoruz yani tarih kitaplarında da. Son olarak bir, bir buçuk dakikam var. İran meselesi bu iki siyasetçi diyeyim, tehlikeli siyasetçi için.
Ya tehlikeli dediniz ya, şimdi şöyle, oradan ben bağlama alayım. Bu ikili arasındaki ilişkiye göre tasavvur kurmak, projeksiyon yapmak kesinlikle çok tehlikeli.
Çünkü ikisi de birbirine güvenmiyor.
İkisi de birbirine güvenmiyor ve ikisi de seçime gidiyor.
Evet. Hı hı.
İkisi de şu an birbirini hem satabilir hem destekleyebilir. Yani bu ikili arasındaki ilişkiye göre projeksiyon 12 gün savaşında da bütün analistleri kontrpiyede bıraktı.
Hmm. Neden bunu sordum Necmettin Hocam? Diyor ki Netanyahu, ya sen vurmazsan diyor, ben vuracağım diyor. Yani zorluyor, baskılıyor. Ya böyle bir karar çıkabilir mi?
Kesinlikle çıkabilir. Ben çıkabileceğini düşünüyorum. Yani Sayın Bakan tabii onu siyaset düzeyinde, çünkü Türkiye şu an önünde engel olmaya çalışıyor.
Hmm.
Çünkü 16 aydır, 24 aydır uğraştığımız bölgesel savaş senaryosunun çıkması demek. İran'a saldırmaları demek.
Hı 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 hı.
Ama bu noktada İran'ın atacağı hamleler çok önemli. Diplomasi zemini çok önemli.
Evet, evet.
Yani bu işi artık biraz daha Dünyanın anlayacağı şekle bürümeleri lazım. Ve içeride reform acilen başlatmaları lazım diye düşünüyorum.
Peki. Necmettin Mutlu Hocam çok teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Yarın hem Ankara'da hem Washington'da hem de New York'ta bu görüşmeler sonrasında verilecek mesajları da takip ediyor olacağız.
Eyvallah.
Konuştuklarımızın ne kadarı ortaya çıkacak? Ülkeler karşılıklı kazan kazana mı gidecek yoksa...
Şu noktada İran'a bir parantez açalım.
Tabii çok...
Çok kısa. İran'ın artık ezber bozan adımlar atması lazım. En iyi bildikleri şeyi yaparak artık buradan kazançlı çıkamayacaklar.
Paşinyan'ı örnek alsınlar.
Kesinlikle öyle.
Peki. Doktor Necmettin Mutlu çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Yarın bu üç kritik görüşmeyi de takip ediyor olacağız.